Dur dur, asılma asılma asılma.
Ya ne yaptınız? Düştü tekrar ya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ofisin duvarından garip garip sesler geliyordu. Biz de kontrol ettik. Duvarın arasına kuş girmiş arkadaşlar. Nasıl girmiş, nasıl etmiş bilmiyorum. Ama elimizden geleni yapacağız, kurtaracağız. Şöyle bir sepet gibi bir şey hazırladık. Bu sepetle umarım aşağıya salacağız. Kuşu içine sokacağız ve yukarı çekeceğiz. Ben şimdi bir yukarı çıkayım. Size daha net göstereceğim. Hani gözükmüyor.
Ha, senin köşende bak. Tam telefonun altında. Zoom yap oraya. Alayım mı?
Dur. Niye böyle kalitesiz gösteriyor ya? Bir dakika ben de ışık çıkarayım.
Orada bak. Oradan buraya köşesinde.
Tamam sal.
Bardak tutmuyor ki.
Kaymıyor mu?
Kayıyor da içine girecek gibi de.
Yaklaştır ona, yaklaştır. Sallama öyle çok. Şey yapma, sadece yaklaştır. Biraz bekle.
Dur bak.
Çok sallama.
Bardak bana doğru yatıyor ya. Bunu zor çıkartmak bardaklarına.
Sen bir yaklaştır yavaş yavaş.
Bak. Bardak zaten yerde geziyor da.
Ha.
Bak ipe gidiyor. Bardağın üstünden geri o tarafa geçiyor.
Tamam sen bir yap bir daha.
Yukarı çıktı kuş ya. Hı. Senin köşede şu an bak.
Bekle şimdi yavaş yaklaştır. Korkmasın yani.
Yaklaştıramıyorum.
Niye?
Hortum var ya. Bu tarafa kaymıyor geri. Anladın mı?
Ha, anladım. Ha.
İşte yaklaştığın zaman da senin tarafa geçiyor bu sefer.
Yok.
Bak gördün mü? Üstünden üstünden geçiyor bu sefer bu tarafa.
Aha. Bindi bindi. Çek. Çek yavaş yavaş.
Ya.
Sen çek. Boş ver kamerayı ışığı.
Anladın mı?
Çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek.
Dur dur asılma asılma asılma.
Ya ne yaptın? Düştü tekrar ya.
Ha ne güzel geliyordu oradan. Hadi. Hadi bir daha. O niye uçmadı ki aslında?
Of.
Uca kadar geldi.
Anladı yukarı çıkacağını da buradan çıkamadı ki.
Neyse dur, sıkıntı yok. Bir daha.
Öğrendi artık o ya.
Bin lan üstüne. Bin üstüne. Üstüne bin. Bin üstüne hadi.
Heh.
Bin. Bin. Bin hadi. Niye takılmadı?
Daha gitmiyor.
Oğlum üstüne binsen hadi abi ya. Hadi oğlum.
Heh. Yavaş. Sen şimdi bırak kamerayı falan. Yavaş yavaş çek. Çek yavaş yavaş. Çek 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 çek. Tamam. Kurtardık ya lan. Hah, gördüm ben. Hah. Hadi özgürsün artık.